Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, bitmeyen çikolatayı deneyeceğiz. E, internette gördüm. Bitmeyen çikolata oluyormuş. Hemen bakalım, geçelim. Nasıl olacak. İlk önce şu kadar, yani e, şöyle göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şurada altı dizi olmak üzere. Şurada bir, iki, üç, dört dizi de burada olmak üzere bir çikolata alıyoruz elimize. Dikdörtgen şekilde. İlk olarak şuradan bir, iki, ikinci dizinin tam şu ucuna birazcık çizgi değil, çizgi çekelim. bir, diğer tarafta bir, iki, üç, üçüncü yerden tam böyle uç kısmından şu şekilde tutalım ve ilk önce bir çizgi çizelim. Şu şekilde. Olacak mı? Evet, olacak. Falçata yardımıyla çok dikkatli bir şekilde çikolatamızı kesiyoruz. Bu kısımda çok dikkatli olmalıyız. Ee, çikolata asla kırılmama gerekiyor. Kırılmaması gerekiyor çikolatanın. Biraz uzun sürebilir. Şu şekilde. Evet, kırıldı. Ve önemli değil. Şöyle parçanı şuraya koyalım. Ayıralım. Şuraya kağıt koyalım. Oraya her şeyi koyacağız. Sonra sonra bundan bu kısmını ayıracağız bir kenara. Şuradan. Şu uzun kısımdan yani göstereyim. Şunu ayırdıktan şöyle göstereyim. Şuradan şu uzun kısımdan direkt şu bölmeyi alacağız. İlk önce şuradan şu ileriden bir kare alacağız. Evet. Kestikten sonra şu kareyi alacağız. Evet, bunu çıkardık bunu. Evet, bunu bir kere ayıralım. Gördüğünüz gibi ayırdık. Koyalım şu şekilde, koyalım bir yere. Ee, sonra şöyle çevirip o kare kestiğimiz bölümden o kısmı ayıralım. Ayıralım. Evet, kırılmasına dikkat etmeliyiz. Kırılmaması gerekiyor asla. Kırılırsa biter yani.
Evet, tamamdır. Ayırdık. Ayırma işlemi tamamlandı. Evet arkadaşlar, bundan sonra şurası kırıldı ama önemli değil. Şimdi kaydırma işlemi yapacağız. Evet. Tekrar aynı çikolatayı alıyoruz. Evet. Normal çikolata şurasını alıyoruz dediğim gibi. Ee, şurasını çekip şu ileri atıp şurasını şu şekilde şuraya kaydırıyoruz. Diğer kırık kısmını ekliyorum şuraya. Ve diğer ee, kısmı da evet, şuraya koyuyoruz. Boş kalan yere koyuyoruz. Olacak mı? Evet arkadaşlar, oldu. Evet, şurayı düzgün kesmemişiz biz. Arkadaşlar, evet, dediğim gibi bitmeyen çikolatamız oldu. Bitmeyen de çikolata oldu yani, bakın gördüğünüz gibi. Şuralar kırıklar önemli değil. Kırık zaten yok orada. Çok şu kadar milim boşluklar var orada. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar, hmm, bitmeyen çikolata oldu. Deneyimizin sonuna geldik. Hoşça kalın.